Örgü mü dediniz kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz kare kare duran tunus işi tekniği kullanarak yapmış olduğum bu paspas modelinin nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Altına kalın bir halı kaydırmaz kullandım. 3 milim tığım var. Ve bir de şu şekilde kadife iplerim var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Çok şekerler. Bunlarla böyle bir çalışma yapmak istedim. Bunun düz olarak yapılanını daha önce anlatmıştım. Kanalımda mevcut. Şimdi aynı yöntemle yapacağız bunu da. Bu defa kare kare yaparak devam edeceğiz. Her bir karemizde 7 tane yerimiz var. Ben şu biraz daha hani böyle buradan anlatmak istedim ki bir alttaki sıra şey olsun diye nasıl yapılacağını görmeniz için. Şöyle hemen alalım ipimizi. Buraya lacivert, dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz tabii ki de. Onu getirmek için şöyle giriş yapıyorum önce ve şu şekilde çektim arkadaşlarım. Evet, burayı bu şekilde tutunduktan sonra hemen yanından bakın. Şurada boşluğum var zaten. İkisinin arasından giriş yapıyorum ve yan tarafa kayarak alıyorum buradan. 2 oldu. Şimdi üçüncüyü aynı şekilde şöyle açıyorum. Bakın şuradan hemen giriş yaptım. Sonuncu yere geldim. Oradan da bakın bu şekilde alıyorum ve çekiyorum. Şimdi ilkini tek çekiyorum. Diğerlerini ikişer ikişer çekerek diğer tarafa geçiyorum.
Buraya geldiğimizde tekrar bakın buradan giriş yapıyorum. Bir üst sıradan bu şekilde çektim. Sonra çeviriyorum ve bakın ilk boşluktan giriş yapıp hemen yanından şu şekilde alarak yine toplamaya başlıyorum. 5 sıra şeklinde arkadaşlarım, bu da 7 tane yana doğru, 5 tane ise şöyle hemen şuradan da alıp birleştiriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlarım, bu şekilde tamamlamış olduk. Son sırayı da 1, 2, 3, 4, 5 sıra şeklinde yapıyoruz. Bir sonrakini az önce gösterdiğim gibi bunların içerisinden bakın şu boşluklardan alarak devam edeceğiz farklı bir rengimizi. Kenar kısmına gelince bakın şöyle güzel bir çalışma ortaya çıkıyor. Kenar kısmına gelince hemen buradan devam edeyim. Şu boşlukta göstereyim sizlere. Şu şekilde arkadaşlarım hiçbir şey yapmadan sadece sık iğne yaparak etrafını çevirmeniz yeterli. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz tabii ki de. Bu yukarıya gelince de orayı da her birinden bir tane alarak bakın köşede birkaç tane şöyle 3 tane en azından köşeyi çevirin. Boşluk kalmasın. Sonra hepsinden bir tane alarak devam edin arkadaşlarım. Bu şekilde. Evet. Bugün bu videomda size bunu güzel paspas çalışması nasıl yapıldığını anlatmak, paylaşmak istedim. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.